Erkan?
Şey Asuman abla, Ramazan dayım evde mi?
Yok evde değil. Hayırdır sen iyi misin? Suratınlar ne böyle?
İyi değilim Asuman abla ya. Ramazan dayımın yardımına ihtiyacım vardı da. Nerede olduğunu biliyor musun?
Yok kuzum bilmiyorum. E ben yardımcı olayım sana. Ha? Elimden gelen bir şeydir belki.
Yok. Yok Asuman abla, senlik bir şey değil.
Gönül işleri mi yine? E ben yabancı değilim ki. Bana anlat. Yani elimden gelen bir şeydir belki yardım ederim ben sana. Hadi anlat.
Gerek yok Asuman abla ya. Sen de kafanı şişirme.
Anlaşıldı. Senin derdin pek derin. Hadi biz seninle biraz dışarı çıkalım. Hava alalım. Kafan dağılır ha?
Sefer abi de böyle yapınca benim bir anda beynime kan sıçradı. Haksız mıyım ama? Ben Şirin'in yüzüne nasıl bakacağım şimdi? Babasının yüzüne. Yalan oldu artık her şey.
Erkan sen kaç yaşındasın kuzum?
Nasıl yani?
Hayat çok uzun bir yol var Erkan. Hem yani bunları düşünmek için sence de biraz erken değil mi? Ya daha senin okulun var, hayallerin var.
Ben hayalleri bıraktım Asuman abla. Ne futbol kaldı ne bir şey.
Neden bu kadar kolay vazgeçiyorsun? Bana bak mesela Erkan. Ben memuriyeti bıraktım. Yani buna diyecek mi bilmiyorum ama en azından hayallerimin peşinden gidiyorum.
Peki ya Şirin? Şirin ne olacak?
Şirin de sen de daha çok küçüksünüz be kuzum. Yani önünüzde daha çok uzun yollar, çok uzun yıllar var. Sen hayallerinin peşinden gitmiyor olabilirsin ama Şirin gidecek, okuyacak, üniversiteyi kazanacak. Belki başka bir şehre taşınacak. Yani demek istediğim tek problem babalarınızın kavga etmesi değil.
Peki ben ne yapmalıyım o zaman? Benim kalbim çok acıyor.
Oy kuzum benim. İnsan sevdiğine kavuşunca bile bitmiyor Berkan. Sonrasında ayakta kalabilmek, aynı sevgiyi, aynı saygıyı devam ettirebilmek... Bunlar o kadar da kolay şeyler değil. Hem sen daha çok aşık olacaksın. Yani daha kalbin çok acıyacak senin. Bir dur. Daha önünde çok yollar var senin.
Derslerine mi odaklan diyorsun yani? Peki en azından Şirin'in gönlünü alsam? Senin de babamın da dediği gün geldiğinde mahcup olmamak için.
Sen bilirsin ama yani zaten zamana bıraksan da zamanla her şey düzelir gider.
Yok Asuman abla. Ben ne yapacağımı biliyorum. Seninle konuşmak bana çok iyi geldi. Teşekkürler. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?